Cansel?
Hı.
Gel otur.
Adnan'la Melis ceza aldılar. Şey yapma.
Gene mi?
Gene aldılar.
Ne oldu Cansel?
Gel yanımıza.
Ha?
Ne ne oldu ya, ne olabilir? Her zaman sürekli hazır değilim, hazır değilim.
<laughs> Bak.
Sürekli bunu konuşan bir insanla ne olabilir? Tabii ki de sorun olur. Ne olacak başka?
Çözmeye gidin.
Evlilik için mi?
Çözmeye mi gideyim? Sürekli karşıma hazır değilim, hazır değilim, hazır değilim. Bıktım ama ya.
Görünmüyor adam gelmiş arkamdan.
Tam hazır olmayabilir. Biraz daha bekleyin.
Girmeye çalışıyor.
Ya hazır ol demiyorum
Kavga etmenize gerek yok ki.
Casper ya.
ki ona ya. Bir şey konuşuyorum.
Sevimli hayalet.
Ben de hani tatlı dille, espriyle bir şey söylüyorum.
Casper, Casper, sevimli hayalet.
Birdenbire yükseliyor ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi size? Bak, kendinizi buraya şartlamayın. Siz yaşayacağınızı yaşayın. Eğer ki hazırsanız evlenirseniz. Değilseniz gider dışarıda da birbirinizle devam edersiniz. Dışarıda daha da güzel devam edersiniz. Burayı yaşadınız ya. Buradaki zorlukları gördünüz, birbirinizi kamera önünde, arkasında gördünüz. Dışarıda daha güzel olur.
Batucuğum. Batucuğum benim takıldığım şey o değil ama bıktım artık bak. Beni de anla, bana eseri savunma burada. Ben neyin olduğunu biliyorum. Ben senin dediğine katılmıyor değilim.
Bir tanem eseri savunmuyorum. Canımın içi, ikiniz için konuşuyorum ben. Yani ortaya konuşuyorum ikiniz için. Ne sen, ne seni hatalı buluyorum, ne onu hatalı buluyorum. Hazır olunmayabilir. Sen de dedim ben de hazır değilim. E şu an hazır olmayabilirsiniz.
Evet de ben sürekli herkese dile getirmiyorum. Bir arkadaşıma gidip evlenmeyi düşünüyor musun? Gerçekten emin misin? Bilmem ne yapmıyorum. O ciddi ciddi bunu yapıyor. Sonra gene aynı şekilde hafif şakalı bir dille konuşuyorduk. Ondan sonra bir şey dedim. Hani böyle dedim şeyler demene gerek yok. Gerçekten böyle içinden geçeni söyleyebilirsin yaptım. Birdenbire yükseldi bana. Ya üf, uğraşamayacağım ya. Çocuk gibi. Ben çocuk mu avutacağım? Yapmasın böyle. Ben niye ceza alayım?
Evi terk ettiğin için mi?
Evi terk ettiğin için.
<laughs>
Cansel cezalı! Cansel cezalı!
Ha.
Niye çıktı kavga durup durup?
Bilmiyorum. Yükseldi.
Niye yükseldik abi?
Yükselme dedim bana böyle.
Evlilik konusundan dolayı mı yükseldi?
Sevmiyorum. Yok yani tavrımı koydum abi, orada yükseliyor bana, yükselmeyecek yani. Kusura bakma. Dedim yükselmeyeceğim bana böyle. Ha, o da o bunu duyduğunda daha şey oldu. Dedim bana bak dedim. Sonra kalktı gitti. Harbiden böyle oldu yani. Ağır abi falan şey de değil, alakası da yok.
Yok, onunla alakası yok kardeşim.
Tavrım bu abi benim yani, ne yapayım?
Konunda, davanda haklıysan sesini yükseltmeden tavrını koyabilirsin zaten.
Aynen, aynen.
Yani ses ses yükseltmeden de tavır konulabilir abi.
Sesini yüksel, sesini yükseltme bana dedim.
Mesela bak,
Parmak da böyle gidiyor. Parmak da böyle gidiyor, gidiyor. Sevmiyorum abi, ben böyle şeylere gelemem. Hakikaten gelemem.
ben de gelemiyorum da.
Bunları benle yapmayacak.
Biliyorsun yani. Ya kardeşim işte yani zaman içerisinde bunları törpülemesi ve düzeltmesini umuyorum.
İşte umuyorsun bak, ben bunu kastediyorum evlilikten.
Yani.
Bunlar çözülmeden evlilik olmaz.
Ben ev, ayrılmak için evlenmeyeceğim kardeşim. Gerçekten artık yani takatim yok. Yani tak yani ah, ne için kavga ettiğimizi bile bilmiyorum. Konu nereden açıldı, nereye geldi onu da bilmiyorum. Yani şu anda bulunduğumuz pozisyona niye geldik, nasıl geldik, ben ne yapıyorum, o ne, ne yap... Hiçbir fikrim yok. Artık takmıyorum. Artık takmamak da istemiyorum ama. Ama takmıyorum. Ben artık şey yapmıyorum ki bu beni etkilemesini istemiyorum. Günümün berbat, harap olmasını istemiyorum. Ve yapmayacağım kendim abi, yapmayacağım.
Yapma abi o zaman.
Problem oldu, okey kalktın gittin mi? Aa okey. Sonra barışırız.
Ha, fazla abartmıyorum demek istiyorsun. Yani tartışmayı ilerletmek istemediğinden dolayı diyorsun.
İlerletmek, ilerletmek asla istemiyorum. Ki belki iyi ki kalkıp gitti.
Zaten öyle olsun.
Çünkü belki ilerleyecekti. İlerlemesini de istemiyorum ama kalkıp gitti artık yani.
İşte ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun? Şu oldu abi. Sen o ufak tefek tartışmaları bitti mi artık? <laughs> Ufak tefek tartışmaları yaşadın, yaşadın, yaşadın. Bu raddeye geldin. Tekrardan bir ufak tefek tartışma yaşandığında evet bu Cansel'le benim normal olan bir tartışmam diyebiliyorsun artık. Çünkü birkaç gün sonra ya da e, belli bir zaman sonra düzeleceğini biliyorsun.
Ama böyle de hayat geçmez abi, ömür geçmez böyle.
Abi ama her ilişkide var ki.
Her ilişkide var, her ilişkide olacak.
Kim tartışmasız, kim tartışmasız İlişki yaşıyor ki? Değil mi hayatım?
Aynen.
Ama yani takmamak istemiyorum.
Dur bir vedalaşayım mesela.
Tamam sarıl, ben konuşuyorum.
Hadi. Dikkat et kendine.
Takmamak istemiyorum. Yani o raddeye gelmek istemiyorum. Çünkü ondan sonra ben şey olacağım.
Hadi. Görüşürüz. Ceza falan alma.
Tamam.
Özellikle yarın hiç alma.
Tamam. Niye?
Ne bileyim ben. İçimden geldi.
Adnan orada kaldı, cezalıymış.
Ay.
Adnan...
Boş ver, gelmemesi iyi olmuş abi.
Bence de abi. Gelmesin.
Ama Öğleden sonra gidip boşları toplarız.
boş. Tamam.
Adnan'ı orada bıraktık, Adnan'ı.
Ben evet. Dedim zaten on iki saat olunca boşları toplayın diye.
İyi
Gelelim burada adam için rahat rahat döksün dedik.
Ben böyle bir çocuk görmedim ya.
Ya bu kadar gereksiz bir adamın zaten bu evde olması bile bir hata.
Gereksiz abi.
Adam dedik rahat rahat döksün içini.
başına.
Eve huzur geldi be kardeşim.
Oh.
Vallahi billahi.
Ee Eser sen ne yapıyorsun?
Eser.
Eser ne yapıyorsun Eser?
Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Eser sen ne yapıyorsun Eser?
İyiyim vallahi. Ne yapayım ben? Ee, kavga et, ya kavga değil de tartışma yaşadık.
Ya neyse.
Ben biraz konuştum.
Hakikaten ne oldu ya? Ne oldu?
Ha ha ha, bu ne ya?
Yine bir tartış tartışma yaşadılar.
Kanka ben biraz konuştum, şey diyor Cansel. Devamlı evliliğe hazır olmadığını söylüyor. Normal bir şey konuşuyoruz, bir anda yükseliyor diyor.
Allah'ım ya Rabbim, aynı şey o söylüyor. Abi ben bu evlilik işinden hakikaten sıkıldım ya, canım sıkılmaya başladı ya.
Ben de ona şunu söyledim. Dedim ki eğer hazır hissetmiyorsanız burayı zorunlu olarak görmeyin dedim.
Beni, beni yani yani
Dışarıda da bir şeyleri yaşayabilirsiniz.
Aynen öyle yani.
ya ben bunu diyorum kardeşim yani biz
Burada zor olan kısmını gördünüz, dışarıda daha rahat devam edersiniz.
clearly yani değiliz. Bu olduğu olduğu sürece biz clearly değiliz yani. Yani bir de bunu söyleyen o. Ben hazır değilim de söyleyen o.
Ben tam Cansel'le barıştım, sen mi bozuştun?
Bana ya ben bozuşmadım abi. Ben artık takmıyorum ya. Üf, tamam başka konuş konuşalım lütfen.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.